Ընկերներ ու ընկերուհիներ, մեր Kamp Armen դիմադրության 30-րդ օրն է այսօր։ Մեկ ամիս անցավ մեր դիմադրությունեն եւ մեկ ամիս առաջ, երբ որ բուլդոզերը մտավ քանդելու համար մեր կամպը, մենք գացինք եւ մեր Ատլանտիսը փրկելու համար հոն դիմադրեցինք եւ այսօր 30-րդ օրն է, որ մենք մեր դիմադրությունը կշարունակենք։ Այո, մամլո մեջ շատ մը լուրեր ելավ կամպին կալվածագիրը, ճամբարին կալվածագիրը տրվեցավ ըսելով, բայց դժբախտաբար իրականություն չունի եւ դժբախտաբար իշխանության կողմէ քիչ մը քվե առնելու համար գործածված լուրերը տեսած ենք մենք ալ, արդեն ըսինք, որ այս լուրերը սուտ է ըսելով։ Տակավին տերը Ֆաթիհ Ulusoy'u այս կամպին, այս ճամբարին, ճամբար Արմենին կալվածագիրը հայ բողոքական եկեղեցիի հիմնարկին տված չէ։ Տակավին կսպասենք կոր եւ մեր պահանջը պիտի շարունակենք։ Այո, այսօր 30-րդ օրն է, բայց մենք 300 օր ալ հոն պիտի մնանք, երբ որ մեր ճամբարին կալվածագիրը առնենք։ Հիմա ալ այսօր մամլո ասուլիս մը պիտի ընենք այս նյութի մասին, որ Ուրազը պիտի կարդա, վերջն ալ Մարդու իրավունքներու միությունեն մեր ալը իրենց խոսքը պիտի ըսե։ Kamp Armen դիմադրությունը մանավանդ 36-ի ելած կանոններուն, մեր հայ եւ միևնույն ատեն փոքրամասնություններու հիմնարկներու կալվածներուն մեր ձեռքեն առնվելուն, թալանվելուն բան եղավ, ինչպես ասեմ, ձայն եղավ այս 30 օրե ի վեր Թուրքիայի ժողովուրդները սորվեցան, թե ինչպես թալանված է այսպիսի հիմնարկներուն կալվածները։ Evet, sevgili dostlar, sayın basın emekçileri hoş geldiniz. Kısa bir girişten sonra bugün niye burada olduğumuzu açıklayalım. 30. gününde Kamp Armen direnişindeyiz.
Mikrofonları alabilir miyiz? Çok uzak mikrofonlar.
Alıyordur oradan ya. Ha.
Kamp Armen direnişinin 30. günündeyiz. Bu 30 günü sizlerle paylaşmak istedik. Zira basında bir sürü yalan haber yer almakta kampla ilgili. Kampla ilgili bir gelişmenin olmadığını özellikle belirtmek istiyoruz. Bugün oy devşirmek için ne yazık ki bazı Ermeniler de bu işin içine dahil olup kendilerine oy devşirmek için bu kampın alındığına dair, tapunun verildiğine dair haberler çıkarıyorlar. Ne yazık ki bu gerçek değil. Ayrıca buradan da kınıyoruz bu gibi haberler yapanları. Ne yazık ki Ermeni toplumunda da böyle haberler yapan kurumlar var. Evet, 30 gündür biz Kamp Armen'deyiz. Kamp Armen bildiğiniz üzere 30 gün önce buldozerler yıkım için geldiği sırada birçok aktivistle birlikte Nor Zartonk da gitti ve oradaydı. Ve bugün burada aramızda da bulunan Kamp Armen Dayanışması olarak 30 gündür orada devam ettiriyoruz direnişimizi. Hala bir gelişme yok. Konuşmalar devam ediyor. Kampın mal sahibi Fatih Ulusoy kampı bağışlayacağını söyledi. Evet, bunu biliyoruz. Uzun zamandır söylüyor bunu. Fakat bir gelişme yok. Bu anlamda yapılan pazarlıklardan sanırım bir gelişme çıkmadı. Ama bizim talebimiz hükümettendir. Bizim talebimiz devlettendir. Zira 36 yılında Kamp Armen 36 beyannamesiyle alınmış bir yerdir Kamp Armen. 1983'te 36 beyannamesiyle alınmış bir yerdir. Diğer azınlık vakıf malları olduğu gibi Kamp Armen'de alınmıştır ve sadece bir tanesidir Kamp Armen. Bugün baktığımız zaman evet, Kamp Armen 30 yıldır faal değil ama öte yandan bugün hala faal olan, öğrencileri olan Bomonti Mıhtaryan Okulu da Kamp Armen gibi elimizden alınmak istenmektedir. Bu anlamda özellikle azınlık vakıf mallarının gündeme getirilmesi konusunda Kamp Armen direnişinin önemi büyüktür. Burada azınlık vakıf malları konusunda şunu söylemek gerekiyor. Hani bazı çevrelerce daha böyle özel mülkiyet ya da İstanbul'un yarısı azınlıklarınmış gibi böyle saçma sapan açıklamalar da oluyor. Fakat şunu bilmek gerekiyor. Bu azınlık vakıf malları ne işe yarıyor? Yoksul azınlıklardaki yoksul öğrencilerin, yoksul hastaların bir sosyal sigorta gibi bir şekilde o toplum içinde sübvanse edilmesine yarıyor. Ermeni kimliğinin ve Ermeni kültürünün devam etmesinde en büyük noktada bulunan okulların maddi kaynakları bu vakıflardan geliyor. Bu anlamda vakıflar 36 beyannamesi ya da vakıfları hedef alan bir sürü hani kanun, kural ya da kanun hükmünde kararname direkt vakıfları etkilerken direkt Ermeni kültürünün devamlılığını da etkiliyor. Bu anlamda bu yerlerinde önemli olduğunu söyleyelim. Bugün tabii ki Avrupa Birliği çerçevesinde, Avrupa Birliği süreci çerçevesinde bazı olumlu adımlar atılıyor. Fakat bu olumlu adımların çok dar bir çerçevede olduğunu da söylemek gerekiyor. Dediğimiz gibi hani konunun %10'uyla ancak ilgilenebiliyoruz. Bu anlamda bir duyarlılık yaratmak istiyoruz. Şimdi sözü açıklamayı yapacak olan, Nor Zartonk adına açıklamayı yapacak olan Uras Kaspar'a bırakıyorum.
Basına ve kamuoyuna. Bugün Kamp Armen direnişinin kampımızda yıkıma ve gaspa karşı başlattığımız mücadelenin birinci ayı. Devletin gaspına ve yalanlarına karşı Hrant'ın Atlantis'inde, çocuk yuvamızda tam 30 gündür direniyoruz. Dozerlerin bir yanını kopardığı Hrant'ın, Rakel'in ve burada yetişmiş 1500 çocuğun emaneti Kamp Armen'i var gücümüzle koruyoruz. Ermeni toplumunun bu topraklar üzerinde bir travma daha yaşamaması, anılarının bir kez daha silinememesi ve bir kez daha soykırıma uğramaması adına direniyoruz. 30 gündür sadece kampın iadesini beklemedik. Aynı zamanda kamp binasında ve bahçesinde çocukların kampı yaptıkları irade ve ruhla yeni bir kolektif yaşam inşa etmeye çalıştık. Kamp Armen bu süre boyunca dayanışmanın en güzel örnekleriyle doldu taştı. Çocuk sesleri bahçemizden hiç eksik olmadı. Bir çocuk kampı olan Kamp Armen yeniden çocuklarla buluştukça hayat buldu. Kampa gelen çocuklarla resim, ebru, kozalak ve taş boyama, duvar boyama gibi atölyeler gerçekleştirdik. Onların varlığı hepimize umut verdi. Kamp Armen direnişi halkların ve inançların buluştuğu ve ön koşulsuz dayanıştığı bir alan yarattı. Bizler de bu ruh ve gerçekliği destekleyecek, halkları ve inançları bir araya getirecek çalışmalar organize etmeye çabaladık. Bu kapsamda Süryani, Hemşinli ve Yahudi dostlarımız ile onların kimlikleri ve sorunlarını konu alan paneller örgütledik. Soykırım ve asimilasyon politikalarına karşı direnen Ermeni kültürü ve kimliği kuşkusuz bu direniş eylemliliklerinin en önemli bölümünü oluşturdu. Geçtiğimiz süre zarfında Ermeni kültürünün ve halkının tanıtımı açısından önemli etkinlikler gerçekleştirildi. Ermenice atölyeleri, Ermeni Edebiyatı Atölyesi, Ermeni alfabesinin bulunuşu, Ermeni Yemekleri Atölyesi, Vomank Grubu konseri, Sayat Nova Korosu dinletisi, Türkiye-Ermenistan sınırı sınır köyleri antropolojisi paneli, Habab çalışmaları paneli gibi pek çok etkinlik gerçekleştirdik. Yine bu süreçte Tuzla yerelinin sorunlarına temas etmeye, kamp yerine uygulanmak istenen projenin kentsel dönüşüm, hayvan ve doğa tahribatı ile ilgili olan ilişkilerini de gündeme getirmeye çabaladık. Bu kapsamda Tuzla Sahilime Dokunma Platformu, İstanbul Kent Savunması, Kuzey Ormanları Savunması, Dört Ayaklı Şehir, Yeryüzüne Özgürlük Derneği ve Karadeniz İsyandadır platformlarıyla dayanışma gösterdik. Bu yağma ve talanı sınıf mücadelesi ekseninden koparmadan yürüttük. TMMOB, Eğitim Sen, Kazova İşçileri, Limter İş ve Deritex Sendikası ile dayanışma içerisinde olduk. Tuzla tersanelerinde çalışan işçi arkadaşlarımızın ilk günden bu yana sürdürdükleri özverili destekler yeni bir dünyaya dair umudumuzu her gün biraz daha filizlendirdi. Artık kazanılacak olan sadece Kamp Armen değildir.
Devamını ben aktarayım. Mücadelemiz ilk günkü kararlılık ile devam ederken ve konuyla ilgili somut hiçbir gelişme yokken özellikle son dönemde kamuoyunda Kamp Armen iade edildi haberleri, yalanları dolaşıyor. Ne Kamp Armen iade edildi ne de ortada kazanılmış bir zafer var. Kampın iadesini siyasi rant devşirmeye çalışan AKP milletvekili adayı Markar Esayan'ın defaatle yaptığı kamp iade edildi açıklamalarının tümünü yalanlıyoruz. Bu açıklamalara yer veren tüm yayın organlarını kınıyor ve kendilerini bu haberleri tekzip etmeye davet ediyoruz. Ismarlama haberler ve dergilere verilen reklam içerikli açıklamalarla bu süreç baltalanmakta, Hrant'ın yuvasını yıkmaya kalkanlarla aynı saflarda yer alıp da Hrant'ın adını ağzına almak kimsenin haddine değildir. 30 günlük direniş bizlere dostlarımızı bir kez daha gösterme fırsatı vermiştir. Bu direnişe ilk günden beri desteklerini esirgemeyen tüm siyasi yapılar, sivil toplum kuruluşları ve her zaman yanımızda olan halkımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Halihazırda kazanılan bir zafer olmamakla birlikte 30 günlük bu mücadelemizi sürdürmemizi sağlayan ne para karşılığı AKP'nin reklamını yapanlar ne de Markar Esayan gibi oy uğruna ucuz oyunlara yeltenenlerdir. Bundan sonra biz bitti diyene kadar yanımızda olacaklar da yine bugüne kadar birlikte yürüttüğümüz isimlerini saymakla bitiremeyeceğimiz dostlarımızdır. Kamp Armen'in mülkiyeti sorunu azınlık vakıfları taşınmazları meselesine örnek teşkil etmemesine özen gösterilerek çözülmeye çalışılmaktadır. 36 beyannamesiyle gasp edilmiş diğer azınlık mülkleri emsal davalar oluşturmadan çözülmekte ve hukuksuzluk korunmaktadır. Gasp sürecinin son halkası da Bomonti Mıhtaryan Okulu'dur. Kamp Armen'in iadesi sürecinde söylediğimiz gibi henüz ne bir bağış ne de devletin Ermeni halkının haklılığını resmi olarak tanıması söz konusudur. Üstelik zaten başından beri bize ait olan kampımız belirli şartlar öne sürülerek bağış adı altında yine bizlere sunulmak istenmektedir. Talebimiz ilk günden beri geçerliliğini korumaktadır. Kamp Armen koşulsuz, şartsız ve ivedilikle asıl sahibi olan Ermeni halkına iade edilmelidir. Taleplerimiz tümüyle karşılanana kadar her türlü koşulda Kamp Armen'deki direnişimize devam edeceğiz. Basına ve kamuoyuyla saygıyla duyurulur. Nor Zartonk. Evet, açıklamayı birazdan dağıtacağız. Bir de bugün aramızda İnsan Hakları Derneği Ayrımcılığa Karşı Komisyon'dan Meral Çıldır var. Kendileri de İnsan Hakları Derneği olarak uzun zamandır Kamp Armen ile ilgili mücadele ortaya koymaktadırlar. Hatta hepimizin bildiği Tuzla Çocuk Kampı kitabında yapanlardan yapan İnsan Hakları Derneği'dir. Bu anlamda kısa bir sözle onları.
Teşekkürler Veysel.
Nor Zartonk'u ve Kamp Armen direnişine destek verenleri selamlıyoruz. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi olarak Kamp Armen direnişi örgütleyen Nor Zartonk'u selamlıyoruz. Direnişe can katan Türkiye'nin Ermeni toplumunu selamlıyoruz. Destek veren, ziyaret ederek onların mücadelesini büyüten herkesi selamlıyoruz. En önemlisi Kamp Armen'in harcında emeği, alın teri olan, bugün de direnişin temel taşlarından birini oluşturan dünün Kamp Armen çocuklarını, Garabed Orunöz'ü, Silva Özyerli'yi ve elbette diğer hepsini selamlıyoruz. O çocukların arasındayken yetişip kampın yöneticiliğini üstlenen Hrant Dink'i ve Rakel Dink'i selamlıyoruz. Ama özel olarak da kampın ilk yöneticisi, kamp ve çocuklar üzerinde büyük emeği olan 12 Eylül darbesinin hemen ardından kampta militan yetiştirdiği iddiasıyla tutuklanan ve işkence gören Hrant Küçük Güzelyan'ı buradan selamlıyoruz. Devlet kampa beslediği düşmanlığı ta o zaman ortaya koymuştu. Bugünkü durum o sürecin bir parçasıdır. İnsan Hakları Derneği tarihinde Kamp Armen'in özel bir yeri var. Bizdeki anısı çok değerli. Hrant Dink 1996 yılında bizi onurlandırmış, bize kapılarını açmış, özel arşivini önümüze sermiş, fotoğraflarını güvenerek bize emanet etmiş, öyküyü ayrıntılarıyla aktarmış, her bir fotoğrafta gördüklerimizin bize neler söylediğini anlatmıştı. Verdiği fotoğraflar ve anlatı öyküden hazırladığımız metinlerle o yıl Tuzla Ermeni Çocuk Kampı bir el koyma öyküsü başlıklı sergiyi açmış, sunuş yazısında Müslüman olmayan toplumların vakıf mallarına devlet tarafından el konulmasının tarihçesini ve bunun Anadolu'yu Türkleştirme politikasının bir parçası olduğunu anlatmıştık. Bu sergiyi Ankara'ya taşıdık ve 31 Mayıs 1997'de Ankara'da Çankaya Belediyesi sergi salonunda açtık. Bir hafta sürmesi planlanan sergi zamanından önce kapanmak zorunda kaldı. Çünkü belediyeye ait kapalı bir salona sabahın erken saatlerinde her nasılsa kimse görmeden girebilen kimliği belirsiz kişiler sergi malzemesini tahrip etmiş, metin bölümlerini kopararak götürmüşlerdi. Bir süre sonra derneğimize duruşma tebligatı geldiğinde serginin kimler tarafından ve hangi nedenle tahrip edildiğinin açıklığa kavuştu. İstanbul Beyoğlu 9. Adliye Ceza Mahkemesi İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi aleyhine kapatma istemiyle dava açmıştı. Beraat ettik. Açılan davayla mesaj netti. Dokunmayın, yanarsınız. Kısacası bundan 19 yıl önce hem Kamp Armen'in hikayesini hem de bu özel örnek üzerinden genel kabul görmüş deyimiyle Azınlık Vakfı mallarına devlet tarafından el konulması sürecinin tarihini, nasıl ve neye dayanarak bu sürecin başladığını anlatmış, kamuoyuna sunmuştuk. Ancak Ermeni toplumu dışında Türkiye'li sivil toplumunda Sivil sunduğumuz bu ağır insan hakları ihlali yankı bulmadı. Ne sosyalist hareketten ne de genel olarak demokratik muhalefet çevrelerinden bir ses gelmedi. Kamp Armen yıkılmaya başlayınca, Nor Zartonk direnişi başlatıncaya kadar tam 19 yıl bu sessizlik devam etti. Kitabı 2000 yılında Ermenice, İngilizce ve Türkçe olarak yayınladık. Hrant Dink ünlü "Şikayetim Var Ey İnsanlık" başlıklı yazısını bu kitap için yazdı. Kitaba yine sadece Ermeni toplumu ve Kamp Armen'de yetişmiş Ermeniler ilgi gösterdi. Bugün bu direnişle birlikte Kamp Armen ilgi görüyorsa bunu yine genç Ermenilere, Nor Zartonk'a borçluyuz. Onlarla birlikte bugün ortada yaşı bulmuş dünün Kamp Armen çocuklarına, Rakel Dink'e, Ermeni toplumunun diğer düşünce önderlerine borçluyuz. İHD olarak bizim gözümüz Nor Zartonk'ta. Her yeni haberde Nor Zartonk'a kulak veriyoruz. Kamp iade ediliyor diye bir haber mi okuyoruz? Nor Zartonk ne diyor diye bakıyoruz. Diyorlar ki tapu iade edilmedi, edilinceye kadar direneceğiz. Bugün de onların dikkat çektiği bir manipülasyona değinmek istiyoruz. Parus dergisinde Kamp Armen'de Ermeni toplumuna iade edildi gibi gerçek dışı bir başlıkla yayınlanan haberde AKP milletvekili adayı Markar Esayan konuya AKP'nin el koyduğunu ve çözüme ulaştırmakta olduğunu anlatıyor. Başlıkta doğru değil. Markar Esayan da doğru söylemiyor. Evet, Vakıflar Genel Müdürü direnişin yükseldiği günlerde makamında açıklama yaparak Ermeni toplumunun mağdur olduğunu teslim etti ve çözüm aradıklarını söyledi. Ancak şu ana kadar kampın Ermeni toplumuna iadesi için somut hiçbir adım atılmadı. Bu devlet 1997'de sadece Kamp Armen'in öyküsünü anlattığı için iadeye kapatma davası açmış bir devlet değildir. Devlet aynı devlettir. Türkiye'de devletin devamlılığı esastır. Markar Esayan'ın dediği gibi iktidar meseleye el koymuşsa tapu görelim. Buradan ilan ediyoruz. Hazırladığımız dosya ile Avrupa Konseyi'ne başvuracak, Türkiye Cumhuriyeti'ni resmen şikayet edeceğiz. Türkiye'nin aday adaylığına temel olan kriter ve standartları ihlal ettiğini, taahhütlerini yerine getirmediğini, yalnızca uluslararası hukukta geçtiği tanımla azınlık haklarını ihlal etmekle kalmadığını, mülkiyet hakkını da ihlal ettiğini anlatacak ve Türkiye'nin uyarılmasını talep edeceğiz. Bugün burada sözümüzü söylememize vesile olduğu için Nor Zartonk'a teşekkür ediyor. Direnişine güç katan tüm dostlara sağ olun, var olun diyoruz. İnsan Hakları Derneği Irkçılık ve Ayrımcılığa Karşı Komisyon.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet, teşekkür ediyoruz. Bugün bize destek olan bütün dostlarımıza ve basın emekçilerine. Şimdi sorularınız varsa alabiliriz.
Şimdi bu konuda
Daha istersen şeyleri.
sürdüğünü,
Biraz sonra alırız.
Sonra biraz sonra. Tamam.
<clears throat> görüşmelerin sürdüğü biliniyor. Bu görüşmeler anlaşıldığı kadarıyla Başbakan, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Ulusoy ve Markar Esayan'ın katıldığı toplantılarda görüşülüyor konu. Hiç Nor Zartonk adına talepte bulundunuz mu o görüşmelere katılmak için? Herhangi bir şekilde muhatap alındınız mı? Sizinle yetkililer bu konuyu konuştular mı?
Açıkçası biz hani talebimizi yaptık ve bu anlamda daha önce evet son toplantı öyle geçti ama bundan önceki toplantılarda biz de hani katılımcısıydık. Son toplantı biraz daha teknik diye bahsedildi ve avukatların olduğu bir toplantıydı.
Son toplantı dediğiniz ne zaman?
Geçtiğimiz hafta yapıldı. Burada hani şu anda devam eden süreç sadece dediğiniz gibi bu ara devam eden, son bir haftada devam eden süreç sadece mal sahibiyle hükümet arasında.
Fatih Ulusoy mal sahibi mi?
Evet, yani
Tapuda değil ama.
Tapu Erhan Aydınlar'ın üzerine, evet, Erhan Aydınlar'ın üzerine geçen hafta kendisiyle görüştüm ben Fatih Ulusoy'la.
tapuda değil. Evet. Erhan Aydınlar, evet.
Geçen hafta içi iade edeceklerini söylediler. Garo Paylan'la da konuştum. O da aynı şeyi söyledi. Agos'un haberi de bu yöndeydi. Yani burada medyanın değil de aslında bunu bize söyleyenlerin biraz şeyi var.
Ben şunu eklemek isterim. Fatih Ulusoy'dan ben de görüştüm. Edindiğim bilgiye göre dün yine bir toplantı yapılmış. Başbakanın, Markar Esayan'ın, belediye başkanının ve kendisinin katıldığı ve gelecek hafta çarşamba ya da perşembe günü yapılacak iade diye bir tebliğde bulundu. Asıl mal sahibi şu anda yurt dışında olduğu için kendisine vekalet verilmesi gerektiğini söyledi.
Evet, hani bunu biliyoruz, hani şey yok ama şöyle bir durum var. Birincisi medya ile ilgili eleştiride evet hani alınanlar haber yapılıyor ama tapu iade edildi diye haberler
Ama söylenen de bu yöndeydi.
Yok. Kurtuldu de yani onların ağzından çünkü biz
İade ediliyordu.
edilecek bu zamana kadar ya mesela 3 haftadır 3 haftadır Perşembe tapu iade ediliyor.
vermek zorunda kalıyoruz.
Yani edilecek, edilecek, edilecek ama bu arada şey haberleri çıktı. Bizim hani bu anlamda eleştirimiz buraya.
Sizce seçimi mi bekliyorlar?
Açıkçası bunu görüyoruz. Evet, seçim bekliyorlar.
Oradaki itirazımız biraz yapılan haberlerin tek taraflı olduğunu düşündüğümüz kadar bizim de muhatap alınmayıp Kamp Armen Dayanışması'nın ve Nor Zartonk'un bizi hiçbir şekilde bunun doğru olup olmadığını sorulmaması. Yani konunun bize bir şekilde onaylatılması alındıktan sonra bizim görüşümüz de o haberin içinde bir satır bile yer alsa zaten bir itirazımız olmaz. Hepimizin amacı bu tapunun iade edilmesi.
İadenin gerçekleştirileceği vakıf peki bu görüşmelere katılıyor mu?
Avukatlarıyla katılıyor, evet.
Avukatlar katılıyor bu toplantıya.
Evet.
Ama son bir haftalık süreç tamamen mal sahibiyle hükümet arasında.
Peki Garo Paylan görüşme yani veriyor mu konuda? Yani görüşüyor mu Fatih Ulusoy'la? Öyle diyor da ne görüşüyorlar?
Evet.
Ne
Yani kendisine sorsanız herhalde daha iyi olur. Ben onun adına bir şey diyeyim.
2 haftadır konuşulan, yani özellikle Ulusoy'un işte bağışlayacağını söyledikten sonra falan konuşulan bir teknik sorun mevzu var. Bu teknik sorunun muhteviyatı ile ilgili size gelen bir bilgi var mı? Yani Markar Esayan da işte Fatih Ulusoy da teknik bir sorun olduğunu, o yüzden de tapunun iade edilmediğini söylüyor.
Teknik sorun açıkçası Garabed Orunöz bu vakfın, daha doğrusu bu kampın öğrencilerinden birinin güzel bir sözü vardır. Bu bir günde alındı bu kamp ve bir günde geri verilebilir diye. Teknik sorunları biz biraz da hani bu pazarlığın devam ettiği şeklinde algılıyoruz aslında. Çünkü tapuya gidip yapılacak, yani bunun şeyi yok, yani teknik olarak şey yok. Vekaletler var, avukatlar var, her türlü bu anlamda işi yapabilecek yöneticiler var.
Yasal altyapı şu anda bunu mümkün kılıyor mu?
Evet.
İadeden sonra yaklaşık 500 bin liralık bir vergi durumu doğacakmış vakıf için. Vakıf da 500 bin liralık vergiyi ödeyecek durumda olmadığını açıkladı. Bu konuyla ilgili bir şeyler düşünüyor musunuz?
Bu konuyla ilgili tabii ki hani bir şeyler düşünüyoruz. Başta şunu söylemek gerekiyor. Biz hani bu kampın tekrar hani kamp olarak devam etmesini düşünüyoruz ve bunun için de çok büyük bir hani dayanışma ağımız var. Şu andan hani bu anlamda maddi ve manevi olarak destek olacak bir sürü insanla birlikteyiz ve bir şekilde hani bunu tekrar hani belediye ile görüşerek bir şekilde halledecek bu konu. Yani burası kamp olarak devam edecek. Kamp Armenimiz kamp olarak devam edecek.
Bu görüşmelere az önce arkadaşımızın söylediği avukatların görüşmesine kim temsilci olarak katılıyor? Yani ne adına? Sizin dernek değilse ne adına katılıyor? Yani ondan mı bilgi alabiliyoruz biz? Ha?
Gedikpaşa Derneği.
Vakıf adına mı katılıyor?
Ama son dediğim gibi son toplantılarda vakıf temsilcisi de yok. Şu anda sadece dün demin de dediği gibi hanımefendinin mal sahibiyle hükümet arasında yapılıyor toplantı. Ki ondan sonraki süreç zaten kolay bir süreç.
Siz bilgi nereden alıyorsunuz peki bu görüşmelerle ilgili?
Tabii yani biz de bir taraf olduğumuz için bu anlamda şey oluyor, bize de geliyor şeyler.
Açıklıyorlar. Ha, veriyor.
Ben bir açıklama yapabilir miyim? Şimdi arkadaşlar, Markar Esayan diyorsunuz. Markar Esayan şu anda normal bir insan. Ne seçilmiş milletvekili ne de yani bu işin dahili olabilecek bir insan değil ki. Şu anda seçilecek mi seçilmeyecek mi de nasıl böyle bir beyanatlar yapabiliyor?
Sizi temsil etmiyor, öyle mi? O anlamda mı söylüyorsunuz?
Hayır. Tabii temsil etmiyor ya. Neyin nesi bu Markar Esayan? Onun gibi 5-6 tane daha milletvekili aday. Onlar da çıksınlar o zaman, beyanatlarda bulunsunlar. Bu yani yanlış yani. Bu devletle Ermeni toplumunun arasında olan bir olay ve mal sahibinin arasında olan bir olay. Markar Esayan niye kendini ön plana çıkarıyor? Ben anlamıyorum ki. Şu anda normal bir insan. Onu demek istiyorum. Yani niye bu kadar millileştiriyoruz bu arkadaşı ben anlamıyorum.
Soru varsa alalım. Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.